Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ba'd. Kıymetli kardeşlerim, Mecelle-i Ahkam-ı Adliye'nin üçüncü ibaresi ikinci kaidesine geldik. El-ibratu fil ukudi lil mekasidi vel maani la lil elfâzi vel mebani. El-ibratu itibar, fil ukudi akitlerde itibar, lil mekasidi vel maani maksatlara ve manalaradır. La lil elfâzi vel mebani lafızlara ve mebnilere değildir. Yani sözler ve şekillerle işaretlere değildir. Bu madde ikinci maddenin daha açık ifadesidir. Yani el umuru bi mekasidiha ibaresinden daha evzahtır. Buradaki el ibratu fil ukud ibaresi bir işte maksada itibar olunur demektir. Yani akitlerde maksat neyse itibar onadır. Yani hakim anlaşmaları tefsir ederken, açıklarken asıl maksadı göz önünde bulundurmalıdır. Mesela bir kimse yağmur suyu almak niyetiyle açık bir yere bir kap bıraksa, o kapta biriken yağmur suyu o kimsenin malı olur. Ancak öyle bir kastı olmaksızın bir yere bıraktığı kap içinde biriken yağmur suyu kendisinin malı olmaz. Bir başkası onu alıp kullanabilir. Genelde günümüzde kullanılan ifadelerden biri mesela misafire iltifat olsun diye evim senindir dense, burada maksat bağışlamak değil, misafire kıymet verdiğini göstermektir. Ee, bu söz halk arasında evimde kendi evin gibi rahat et manasında kullanılması artık örf olmuştur. Ee, bu şekilde icap kabız gerçekleşmez. Ancak şöyle dese kişi, dese ki şaka yolla bile olsa, gerçek bile olsa dese ki ben evimi sana hibe ettim dese, bu icap lafzıdır. Ee, karşı tarafta dese kabul ettim, icap kabul ger- e, meydana gelmiştir. E, dolayısıyla temlik meydana gelmiştir. Artık kişi mülk edinmiştir onu. Şerhe değinecek olursak فَاِذَا تَرَاضَ الْمُتَعَاقِدَانِ taraflar yani akitleşen iki kişi uzlaştığı, anlaştığı vakitte ne üzerine ala en ye'cura kira vermeye ahaduhuma onlardan birisinin lil ahari diğerine ne olarak aynen nakit olarak nakit olarak kira vermeye iki taraf akitleşiyorlar, anlaşıyorlar. وَلَكِنَّ الْمُؤَجِّرَ ancak mal sahibi yani ev sahibi kiraya veren kişi nataka bilafzil bey'i alışveriş lafzıyla yani satmak lafzıyla nutketse söylese bedelel icari kiraya vermek yerine yani kiralama yerine bey lafzını kullansa fe innel akde şüphesiz akit anlaşma yekunu ala hasabil kasti kasta göre olur. Ellezî öyle kasıt ki kasadahul müteakiden akitleşen iki tarafın kastetmiş olduğu şekilde. La ala hasabil lafzillezi sadara sadır olan lafza göre değil. Yani akitleşen iki tarafın telaffuz etmiş oldukları lafızlara göre değil, Manalara göre o akitler itibar görür. Ve bizalike işte bu şekilde yekunul akdu icaren la bey'an. Bu şekilde akit icar yani kiralama olur, alışveriş değil. Velhamdülillahi Rabbil alemin.